Evet, bugünkü sohbetimizi biraz Ayasofya üzerinden ifade etmek istiyorum. Ee, e, mübarek olsun. Ayasofya tekrar e, Müslümanların e, namazlarını eda edecekleri bir camiye dönüştürüldü. Bu konuda e, Türkiye'nin egemenlik hakkını e, ihlal edecek, egemenlik hakkını e, helal getirecek hiçbir e, şeyin, e, girişimin, dayatmanın bizim cephemizde olmadığı gibi e, bu milletin de cephesinde bir anlamı yoktur. Çakıl taşımızı tartıştırmayız. Ayasofya bizim egemenlik hakkımızdır. Burada bir beis yok. Şimdi soru şu. Ayasofya'nın camiye dönüştürülmesiyle ilgili kime ne mesaj verildi? Yani bu mesajın, Ayasofya'nın ilgili alınan bu kararın öznesi sadece ve sadece iktidar partisinin kendi seçmenini e, e, bir arada tutmak, e, işte dirileştirmek e, ve yeni seçmenler eklemek iddiası mıdır? Yoksa yeryüzüne bir mesaj niteliğinde mi duruyor? Bu, bu soruların cevabının peşine düşmek zorundayız. Kişisel kanaatim, şüphesiz ki siyasetçinin seçmen diye bir derdi var ve bu seçmen derdinden dolayı bu tür sembollerin üzerinden seçmeni devşirmeye, bir arada tutmaya, diri tutmaya çalışabilir. Bunu tamamıyla yok saymıyorum. Ama meselenin bence öznesi Ayasofya'nın üzerinden yer küreye verilen, verilmek istenen mesajdır. Ne demek istiyoruz? Yer küreye. Yer küreyi biz bir kadim medeniyetimiz üzerinden İslam coğrafyası ve Batı olarak bir tasnif noktasında durursak önemli ölçüde ilişki ağımızın içerisinde olan buraların üzerinden bakmamız lazım. Peki böyle baktığımızda önümüzdeki tablo şudur. Türkiye eğer İslam coğrafyasına Ayasofya üzerinden bir nizam vermek, bir şuur vermek, bir ruh üflemeye çalışıyorsa biz elli iki İslam ülkesinden kırk beşi ile neredeyse saç saça baş başa gelmiş bir ülkeyiz. yirmi iki Arap ülkesinden yirmi biriyle neredeyse Mısır başta olmak üzere Birleşik Arap Emirlikleri, Suudi Arabistan neredeyse e, Libya'da, e, Suriye'de, e, Irak'ta e, birbirimize silah çeker hale gelmişiz.
Peki bunlar açısından Ayasofya bir şey ifade ediyor mu? Etmiyor. Peki İslam coğrafyasındaki ahali üzerinden bunun bir karşılığı var mı? Böyle baktığımızda ahali üzerinde bir karşılığı varmış gibi düşünsek bile asgari bu ülkelerin yönetimleri tarafından bir karşılığının olmaması İslam coğrafyası için bir anlam ifade etmiyor. Dönelim Batı'ya. Peki Batı kendi teolojik ve tarihsel sembollerinden birinin camiye çevrilmesinden mutlu olur mu? Yani Hristiyan camiası, e, dinle mensup insanlar, Ortodoks, Ortodoksu, Katoliği, Protestanı, yani bunlar bu kararı e, sevinç e, kabul, sevinçle kabul edecek, alkışlayacak bir durumda mı? Hayır. Peki, bu alkışlamadığı gibi karşımızda ne var? iki üç gündür asgari bu medyadaki yazılıp çizilenlerin üzerinden baktığımızda Batı medyasının, Batı'daki siyasi aktörlerin, Batı'daki hükümet temsilcilerinin bu konuyla ilgili kesin itirazları ve kızgınlıklarını ifade eden, başta Rusya olmak üzere ifade eden e, sözlerine şahit oluyoruz. Şimdi soru şu: ne oldu? Ne İsa'ya ne Musa'ya yarayan bir karar aldık. Bu Ayasofya'nın açılışının hemen akabinde yine mahalleden bir işte Hacı Emmi ile sohbet ederken Hacı Emmi Ayasofya'nın üzerinden Türkiye'nin büyüklüğünü, Sayın Cumhurbaşkanı'nın ne kadar önemli bir insan olduğunu, bu ümmete büyük bir hizmetin olduğunu filan ifade etmeye çalışırken deyiverdim, Hacı Emmi sana bir fıkra anlatacağım. E, anlat dedi. Ben e, e, sık sık tekrar ettiğim bir fıkrayı anlattım. İki avcı ava gitmişler, e, keklik avlamaya, akşama kadar dolaşmışlar. E, vuracak keklik bulmayınca gece o av bölgesinde uyumaya karar vermişler. Çadırlarını kurmuşlar. Sonuç itibariyle gece uyurken e, bir vaktinde, gecenin bir vaktinde avcılardan biri uyanmış, diğerini dürtmüş. Yukarıya bak ne görüyorsun demiş. E, uykudan uyanan avcı yukarıya bakmış. E, demiş ki yıldızları görüyorum, ayı görüyorum, Tanrı'nın kudretini düşünüyorum filan. Bunu söyleyince doğal olarak e, Diğer avcı buna bağırmış. Bırak ulan demiş ayı yıldızı Tanrı'nın kudretini. Farkında olmadın mı? Çadırımız çalınmış. Yani demek istiyorum ki şüphesiz e, Ayasofya'nın üzerinden, şuranın buranın üzerinden bir kudret tanımı yapılmak istenebilir. Ama işin öznesi çadırımızın çalındığıdır. Hacı Emmi'ye bunu söyleyiverince Hacı Emmi yutkundu. Hep bana müsaade dedi. İkindi vakti geldi, ben camiye gideceğim. Allah selamet versin hacım dedim ve vedalaştık.